Devam. Aha. Hile mi? Hile mi? Al sana hile. Al sana hile. Al sana, gel burayı, gel burayı. Gel burayı, gel. Aha be, vurdu, vurdu, vurdu. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars oyununda hepiniz hoş geldiniz. Yine çarkımız karşımızda arkadaşlar. Bakalım birincilik elde edebilecek miyiz yeni karakterle? Şimdi karakterimizi çekiyoruz arkadaşlar. Bu sistemi biliyorsunuz, anlatmayacağım. Buradaki çıkan karakterle zaten birincilik elde etmeye çalışıyoruz. Başka bir şey sistemimiz yok arkadaşlar. Umarım başarabiliriz. Hadi bakalım hızlıca hemen çarkımızı dönmek istiyorum. Çarkımızda kim çıkacak merak ediyorum. Sizden bu videoya hemen bir tane abone, bir tane like istiyorum. Yapıştırın arkadaşlar. Ben şimdi hemen shuffle'ımı çekiyorum. Yani karıştırıyorum. Şimdi spin tuşuna basıyorum. Geçen bölümde arkadaşlar Fang'le oynamıştık. Bakalım bu bölümde kimle oynayacağız? Bakalım kim geliyor? Grom mu geliyor yoksa Lu mu geliyor? Lu geldi arkadaşlar. Lu'la oynayacağız. Bakalım, umarım güzel başarılar edebiliriz. Lu'yu severim arkadaşlar. Brawl Stars oyunumuzu açalım arkadaşlar. Fang'le kötü bir başarı elde etmiştik. Ama olsun arkadaşlar, en fazla maksimum ikinci olduk. Birinci olamadık. Kötü de değildi. Yani ortalama, çok iyi oynayamadık arkadaşlar. Bunu da söylemem gerekiyor. Biz öz eleştiri yapıyoruz kendimize. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ben burada Lu'yu bir alacağım arkadaşlar. Lu işte bu, işte Lu'yu severiz arkadaşlar. Seç. Bakalım birincilik gelecek mi? Tekli hesaplaşmaya girdim. Lu'yla bakalım arkadaşlar. İnşallah birinciliği alırız. Bakalım kimler olacak arkadaşlar takımlarda. Haydi bakalım, let's go. Şimdi tekli hesaplaşma başladı. Let's go diyelim. Biz de burada Lu'yla güzel bir birincilik elde etmek istiyoruz. Yine ışık yılı var ya. Baz sıkıntılı. Bak Lu çok güzel atış ediyor ya. Çat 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 çat. Dur, sakin ol ya. Sen benim ya rızkıma çöküyor ya. Benim rızkım da o. <laughs> Az kalsın benim rızkıma çöküyor. Burada çok fena kavga oldu arkadaşlar. Sağ köşede manyak bir şekilde. Oha, hala kavga ediyorlar. Bakalım Dynamike orada saldırıyor. Çatır çutur bakın. Hala bak birisi orada vuruyor. Aha. Kim bu? Kim bu? Kimsin sen? Neyse arkadaşlar. Biz fazla savaşmayalım. Burada sakin sakin takılalım arkadaşlar. Çok tehlikeli çünkü bu insanlar burada. Buradaki savaşlar gerçekten sıkıntı büyük. Haydi hop. Ortada kaldı Dynamike. Dynamike ortada kaldı. Lu atalım buradan. Haydi kaydıralım. Ayak kaydırıyoruz biz arkadaşlar. <laughs> Oydo gelin bakalım burayı. Ayak kaydırırız ha. Ayak kaydırılır derken ne oldu? Aldı beni yedi içine soktu kedi ya. Üstüme çıktı ya. Oyun oyun aga be. Mahvetti bizi. Kaçıncı olduk? Üçüncü sıra. Fena değil arkadaşlar. Lu'yla üçüncü sıra tek tek güzel. Bakalım arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıra güzel. Şimdi birinciliği de almak isteriz tabii ki. Hemen tekrar oynaya basıyorum. Birincilik de gelirse 10 numara 5 yıldız olur. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Birincilik istiyoruz. Bakalım güzel yerde başlat. Ne olur güzel yerde başlasın ve güzel bir birincilik gelsin. Oha, Max çok hızlı kaçıyor değil mi bu arkadaşlar? Max hızlıdır. Aha, kim var burada? Lola var. Hayda hayda haydi bakalım Lola. Lola sen mi ben mi? Aga Arkadaşlar derken bu ne ya? Bonnie geldi orada, top attı kafama. Kafama patlattı topu. <laughs> Pastayı yapıştırdı suratına arkadaşım ya. Çok komik gerçekten. Bakalım tekrar oyna. Bunu saymayız. Bunu saymayız arkadaşlar. Onunculuk ne demek? O bizi tuzağa düşürdü orada ya. Arkadan vurdular. Bizi hançerlediler arkadaşlar. Arkadan. Neyse biz moralimizi bozmuyoruz ve devam ediyoruz. Yola devam. Haydi bakalım. Let's go. Tamam, önümde çok güzel bir kutu çıktı. Hemen bu kutu benim arkadaşlar. Bu kutuyu aldım. Güzel. Ya bir saniye ya, daha oyuna alışamadım ben. Bir saniye durur musun arkadaşım? Bak birisi daha burada vuruyor ya. Ben buradan kaçacağım arkadaşlar. Canım da olsun. Kaçmam gerekiyor. <laughs> Buradan hızlı bir şekilde topuklamam gerekiyor. Bak birisi de orada kesin pusuda bekliyordur. Pusu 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 pusu. Al şunu, al şunu. Ya git. Ya bir arkadaşım bir gider misin? <laughs> Şurada takılacağım arkadaşlar biraz. Oha, kavga çıktı. Kavga çıktı, çok güzel. Canım da olsun. Canım da olsun. Ha, birisi kaçıyor, birisi gidiyor. Buradan da öldürebiliriz. Güzel güzel güzel. Hemen ayak kaydırırız arkadaşlar. Oha, ayağı kaydırdık. <laughs> Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım. Oyda canımız çok az. Canımız çok az. Ha, öldü. Çok güzel. Benim ayak kaydırmam can alıyor mu buradan? Çok güzel. Mükemmel. Haydi bakalım. Bak canım da olsun. Çabuk canım da olsun. Arkadan birisi gelir. 5 yüküm var arkadaşlar. Lu'yla şimdi burada bir sakinleyelim arkadaşlar. Bak burada birisi var. Hop. Fang. Aha. Fang. Gel bakalım burayı, şurayı gel. Hop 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 attım. Böyle ayak kaydırayım mı senin de? Şöyle bir ayağını kaydırayım arkadaşım senin. Neredesin sen? Aha. Canını dolduruyor. Şu an benim de biraz şarjım dolması gerekiyor. Fang şurada bir yerde takılıyor bence. Aha. Güzel. Tamam. Burada Shelly de var. Aha, geliyorlar arkadaşlar. 4 kişi kaldı. Aha, çok kötü savaş olacak. Ben öldürdüm bir tanesini. Shelly, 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 Shelly'yi de öldürdüm arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Güzel. Burada Jack. Jack gel bakalım burayı. Jack, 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 Jack. At, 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 at. Ayak kaydır, ayak kaydır. Jack'le ayağını kaydırayım senin. Gel Jack'im benim. İşte bu arkadaşlar, birincilik geldi. Kalan savaşçı kalmadı. Ve Lou'yla birinciliği elde ettik. Mükemmel de oldu. Helal bize diyorum. İşte güzel arkadaşlar. Lou'yu severim demiştim ben size. 10 numara 5 yıldız bir şekilde Lou'yla birincilik elde ettik. Şimdi hemen tekrar oyna diyeceğim tabii ki. Belki de şanstı arkadaşlar. Bilemezsiniz. <laughs> Ama şans olmadığını ben eminim. Siz de gördünüz. Kaç kişiyi öldürdüm ya arkadaşlar. Bazı karakterlerle güzel oynuyorum. Bazılarını oynayamıyorum. Nedense ama olsun, herkesin bir karakteri vardır. El alışkanlığı vardır. Siz de söyleyin. Hangi karakterle güzel oynuyorsunuz? Yorumlarda yazın. Arkamdan sakın birisi gelmesin arkadaşlar. Haydi lütfen lütfen hızlı bir şekilde şunu al, al, al kutuyu. Al kutuyu ve topukla. Şu kutuyu al, işte bu bak burada AFK'yı rolü yapıyor.
<laughs> Yedik mi? Yemedik arkadaşlar. AFK kalmış gibi yapıyor burada. Sıkıntı yok ama biz buradan toplayalım hemen. Haydi bakalım. Gel bakalım burayı. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ben güçlüyüm şu an arkadaşlar. Biraz 3 yüküm var. Orada biraz ona canını yok ettim gibi. Bak şimdi buraya gireceğim. Hemen gelecek birisi. Tam gelmedi. Bunu alırsam çok güzel olur. Işık yılı. Işık yılı. Mahvettin bizi. Baz ışık yılı. Çok iyi gidiyordum. Oysa ki 5. sıra. Arkadaşlar Baz ışık yılı bizi yok etti resmen. Neyse tekrar oynaya basalım arkadaşlar. Orada pusuda kalmış o. Pusuya düşmüş. Düşürdü bizi ve pusuda beklemiş arkadaşlar. Pusucu Baz ışık yılı arkadaşlar. Devam. Oyda. Leon var arkadaşlar. Bayağı güçlüler. Bayağı güçlüler. Neyse ben de güçlüyüm. Ben de güçlüyüm. Az önce birinci olduk. Kendine gel Mert. İşte başarabilirsin. Bu oyunu kazanabiliriz arkadaşlar. Haydi bakalım. Merakla bekliyoruz. Bakalım. Önüme kimse çıkmasın. İnşallah çıkmaz. İnşallah çıkmaz. Tamam güzel. Bunu da aldık. Mükemmel. Hızlı. Bunu da hemen ateş et. Güzel. İşte bu. İşte bu. Tamam. 3 yükümüz oldu. Burada birileri var mıdır? Vardır tabii ki arkadaşlar. Boş durmaz. Durur mu burası arkadaşlar? Boş durmadı. Bak kaçtı. Aldı kaçtı. Vicdansız ya. Vicdansız. Ogo be. Kedi çok tehlikeli. Üstüme çıkmasın kedi. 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 Bu çok tehlikeli bu kedi arkadaşlar. Aga be. Bak şimdi. Aha öldürdü. İntikam aldı. <laughs> Güzel. 6. sıra. Bakalım arkadaşlar. Tekrar oyna. 6. sıra kötüydü ama olsun arkadaşlar. Bakalım birinciliği elde ettik. Ben rahatım. Şu an keyfim yerinde. Birinci olduk mu? Olduk arkadaşlar. Bir tane daha birinciyi zorluyoruz mu? Evet zorluyoruz. Ama şansımız yaver gitmiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi biraz daha şansımıza ihtiyaç vardır. Haydi bakalım. Şunu alalım. Tamam. Hem bunu hem bunu. İkisini de alacağım. İki kutuyu da ben almak istiyorum. Haydi çabuk ol. Şarjım da olması gerekiyor. Tamam bir yükü aldım arkadaşlar. Haydi bir tane daha yük aldık mı? Oh mis. Temiz. İki yüklüyüz arkadaşlar. Devam. Devam. Bakalım Lula birincilik istiyoruz. Bunu da alırsak çok güzel olur. Tamam bunu da aldık. Güzel. Güzel. Yüklere devam. Yüklere devam. Bak burada tehlikeli. Bak burada birisi. Ay be, burada tehlikeli demiştim ben size. Bakalım şimdi burada birisi var mı? Al yükü kırdım. Tamam al o yük senin olsun kardeşim. Bana dokunma. <laughs> Devam. Oydo savaş çıktı az önce orada. Birileri o öyle. Güzel güzel. Bak birisini yok ettik arkadaşlar. Buradan kaç kaç. Ya nasıl kaçamadık ya oradan arkadaşlar. Neyse ya yenilgiye uğradık yine. Bakın çok iyi oynuyorlar. Gerçekten güzel oyuncular var arkadaşlar. Sıramız 5 ama olsun biz de iyiydik. Fena değildik yani. Hadi son bir tur daha girelim. Bakalım başarı gelecek mi? Yoksa arkadaşlar tek birincilikle bu videoyu bitirecek miyiz? Onu merak ediyorum. Let's go.
Let's go diyelim. Genie'yi görüyorum burada. Göbüşü çok güzel Genie'nin. <laughs> Yine aynı yerde başladık arkadaşlar. Yine aynı yerde başladık. Ya nasıl geliyorsun sen? Nasıl? Bak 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 bak. Direkt içine çekti beni. Yok etmeye çalışıyor beni. Haydi git buradan ya. Git buradan, harbiden git buradan arkadaşım ya. Bir git, bana dokunma. Şurada köşede takılacağım arkadaşlar. Şurada biraz sıkıntılı. Şu kişiler çok sıkıntılı. Devam. Aha. Hile mi? Hile mi? Al sana hile. Al sana hile. Al sana, gel burayı, gel burayı. Gel burayı, gel. Abi vurdu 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 vurdu. Vurdu vurdu. Nasıl canı vardı yoktu onun be arkadaşlar ya gerçekten. Bu hile olabilir bence. Bu hile olabilir. Hileciye denk gelmiş olabiliriz. Bilemiyorum. Çok kötüydü. Onun canı bu kadarcıktı. Ben orada bir sürü canla yenildim arkadaşlar. Nasıl oldu bilemiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse, biz starımızı alalım ve yolumuza devam edelim. Bakalım bir şey çıkmıyor zaten starlarımızda. Olsun. Olsun, en azından kupalarımızı kazandık arkadaşlar. Güzel oyundu bence. XP'leri de topladık. Güzel. Bunları da açacağım yakın zamanda. Bir sonraki videoya saklıyorum. Umarım güzel şeyler gelir burada. Haydi bakalım arkadaşlar. Ben beğendim. Birinciliği elde ettik. Güzel bir hesaplaşma oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yapmanız gereken şey biliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Haydi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.